Yeni yıla girmeye sayılı günler kalırken tatil hazırlıkları da başladı. Yılbaşının 3 günlük tatil fırsatı sunması nedeniyle bu yıl yeni yıl tatili için tercih edilen yerlerden biri de İzmir oldu. Yılbaşı tatili 29 Aralık Cuma günü mesai bitiminden itibaren başlıyor. Bazı oteller bu kapsamda zengin menüler ve yılbaşı galaları hazırladı. Otellerde rezervasyonlar %70'i aştı. Skal İzmir Başkanı Güner Güney, rezervasyon oranlarının 20 Aralık'tan sonra %100'e ulaşmasını bekliyoruz. Rezervasyon yaptıracak olanlar gecikmesin dedi.
Aralık ayına girdiğimizden bu yana otellerin doluluk oranları günden güne artıyor. Oteller programlarını açıkladılar. Uygun, herkese uygun bütçelerini açıkladılar, programlarını açıkladılar. Günden güne artıyor ve hızlanarak artıyor. Şu an %70'lerde olduğunu söyleyebilirim. İzmir için söylüyorum. %70'lerde olduğunu söyleyebilirim. 20'sinden sonra da dolulukların %100'e ulaşacağını bekliyoruz. Otellerin yılbaşı programlarına da bağlı olarak tabii %100 doluluk oranlarına İzmir için de ulaşacağını sanıyorum.